Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft tanıtıp oynayacağım. Evet, kutusu böyle gördüğünüz gibi önde adamlar var. Arkası da böyle. Evet, ben şimdi hemen oyunuma geçiyorum. Sizin canınızı sıkmadan. Evet, şuradan açıyoruz. Açtım. Evet. Ben en son burada kalmıştım. Aa, yukarıda gumba var. Dur onu çekeyim ilk başta. Gel gel. Neyse. Gumbayı boş verelim biz. Ben ilk başta eve gidip bir evi tanıtayım size. Bu arada kısa yolu var eve gitmenin. Direkt şuradaki mavi bordan girebiliyorsunuz. Takıldım. Evet. Çıktım. Ev böyle mantardan. Şurada benim tavuklarım var. Tavuklar da gumba olarak sayılıyor. Şuraya havuç tarlası yapacağım domuzları beslemek için. İki tane de domuzum var. Arkada onları da göstereceğim. Evet. Ben şu anda evin içine geldim. Ben ev diyorum ama aslında burası saray. Buraya ben 3 tane yatak koydum. Oradaki yatağı kırdım. İsterseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Burada sandık var. Öyle yol yaptım ben. Sandıkta da bunlar var. Şunlar ne bilmiyorum ama nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi size. Onun için de şurada crafting table'ımız var. Çok hoş olmuş bu arada crafting table soru işaretinden. Evet. Bakalım o neredeymiş? Fırça fırça fırça. Neyse, fırçayı bulamadım. Başka videosunu da atacağım bunun. Başka videoda fırçayı bulursam size gösteririm. Evet. Şunu kıralım. Taş kazmayı da nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet. Gösteriyorum taş kazmanın nasıl yapıldığını. Ben şuralara bunlardan koydum. Normal Minecraft'taki aynı şekilde tekrardan yapıyorsunuz. İki çubuk. Bunlardan da üstüne koyuyorsunuz. Oluyor. Domuzları göstereceğim şimdi. Bakın. Ana, buraya iki tane gumba düşmüş. Yani tavuk. Şu yeşil tosba, yani koyun olarak sayılıyormuş bu oyunda. Bayağı güzel yapmışlar ha aslında. Şuralara baktığımda en son bir şey düşmemişti. Şu tavukları da atsam mı ki? Yok yok. Evet. Arkadaşlar, o mavi borunun nereden girildiğini de göstereceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Yoksa çok uzun olur. Gidelim. Hızlıca gidiyoruz.
Allah, yine karıştırdım ya. Şurada bir tane mavi boru var. Bakın oradan aşağı iniyoruz. Hatta daha demin inmiştim ben. Orada başladım oyuna. Çünkü orada kalmıştık. Evet. Evet. Bakın buraya çıkıyoruz işte. Aa, orada bir tane koyun varmış. Evet. Arkadaşlar, bu Minecraft'ta Mario modunu yüklemeleri falan bayağı güzel olmuş yani. Siz de Switch'i alıp bu Mario modunu oynayabilirsiniz. Daha fazla böyle Mario modu oyunları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.